Hüseyin Dulkadir, e, Malatya'nın Sürgü Mahallesi'nde böğürtlen üreticiliği yapmaktayım. E, iki bin on dokuzda bu bahçeyi kurdum. İstanbul'da e, normalde ahşap işleriyle meşgulken ata yurdumuz olan buranın e, böyle atıl durumda olması bana zaten büyük e, sıkıntı veriyordu. Gelip buraları canlandırmak, yetiştirmek üzere böğürtlen bahçesi kurmaya karar verdim. E, ailemin de desteğiyle geldik. E, bahçeyi kurduk hamdolsun. Bahçemiz e, büyük ilgi gördü. Çünkü e, yöremize tek bir bahçe, yani düzenli olarak e, büyük ve tek e, olan bir bahçe olduğu için. Tabii bizim de e, toplum olarak e, böğürtlene karşı olan duygularımız herkes tarafından malum. Yani insanı çocukluğuna götüren, çocukluk hatıralarına götüren bir yapıya sahip. Dolayısıyla e, bunun aynı zamanda çeşitlendirilebileceğini de gördük. Yani burada biz bunun pestilini yaptık, sucuğunu yaptık, e, marmelatını yaptık, e, böğürtlen suyunu yaptık, böğürtlen şerbetini yaptık, böğürtlen sosunu yaptık. Yani bu kadar çeşitliliğin içerisinde gördük ki e, gerçekten bir şeyler yapılabiliyor. O zaman e, bunun devamının, farklı cinslerin yetiştirilebilmesinin büyük fayda getireceğini ve yöre halkına ilave bir e, imkan sunacağını düşündük. Dolayısıyla bu konuda da aslında çok çok mutluyum. Çünkü e, bunu yapmakla ilgiler, e, ilgililerimizin de dikkatini buralara çekmiş bulunuyoruz. Şu anda Ziraat Fakültemiz, e, Tarım İl Müdürlüğümüz, gerçekten bu konularda kaymakamlığımız, hepsine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bu konularda ciddi bir şekilde çalışmalar içerisinde olduğunu biliyorum. E, ve aynı zamanda da kendileriyle işbirliği halindeyiz. E, ve topluma açığız. Kim bu noktada yardım isteyecekse bizden, isterse herkese yardım edebileceğimizi, bu konuda elimizden geleni yapabileceğimizi de buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü e, bize bu konuda yardım, yardımcı olan çiftçimiz, Bursa'dan Ahmet amcamız bana şöyle demişti. Ben sana yardım edeceğim ki sen de başkalarına yardım edesin de milli ekonomiye katkımız olsun demişti. Dolayısıyla bir vatansever olaraktan e, biz sadece her şeyi yetkililerden de değil ama kendi imkanlarımızla seferber ederekten bunları başarabiliriz diye düşünüyorum. Talep çok yoğun. E, zaten biz burada aslında o saydığım çeşitliliklere çok da giremedik. Çünkü sıcak satış çok öne çıktı. Yani burada e, hafta sonları özellikle yoğun bir e, insan akışını görüyoruz. Buraya yemek yemeye gelen, ailesiyle zaman geçirmeye gelen misafirler.
Burayı da ziyaretgah haline getirdiler. Hatta çoğu zaman özellikle buraya gelmek için geliyorlar ve buradan da e, restoranlarımıza gidip yemeklerini yiyip e, ayrılıyorlar. Çünkü burası aynı zamanda alabalık tesislerimizle, büyük kapasiteli restoranlarımızla e, gerçekten e, önemli bir yer haline geldi. Yani bir turizm merkezi haline geldi. Burayı da böyle değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Belki ileride şunlar olabilir. E, yakınlarımızda, buralarda lavanta bahçeleri olabilir. E, yaban mersini olabilir. E, ne bileyim gojiberi bahçeleri olabilir. Yani hiç olmadığı sebze meyve bahçeleri olabilir. Yani bir şeyler olsun. Ama zamanımızda bu kadar değerli toprakların bile ekilemediğini görüyoruz. Yani bu kadar bol suların içerisinde bu imkanları değerlendiremediğimizi görüyorum. Dolayısıyla e, faydalı olmak adına böyle bir adım atmış bulunuyoruz. Teşekkürler ediyorum efendim.
Emine Sibel Dulkadir. Ee, biz Böğürtlen Bahçesi işletmeciliğimizi beş yıldır yapıyoruz. Burada yaptığımız ürünlerden cevizli sucuğumuzu yapıyoruz, pestil yapıyoruz, reçelimi yapıyorum, ee, salata için sos, sosumuzu yapıyoruz ee, ve artı konsantremizi yapıyoruz. Ee, bu şekilde çok yoğun bir ilgi, ilgi oluştu. İnsanlar burada güvenerek gelip buradan sıcak satışta sunuyorum. Eşimle beraber burayı e, yaptık, beraber el ele verip. İnsanların buradaki talepleri çok fazla. Onlar buraya geldikleri zaman çok mutlu oluyorlar ve mutlu şekilde de ayrılıyorlar.